Şavan, Köln'de düzenlenen Almanya'da İslami Araştırmalar konulu toplantıda yaptığı konuşmada bu yıl içinde ilk kez bir üniversitede geniş çaplı İslam derslerinin başlatılmasının planlandığını, ancak üniversite konusunda henüz karar verilmediğini belirtti.
Svona lítið box sem Trimble smíðar.
Üniversitelerde İslam derslerinin verilmesiyle ülkede yaşayan Müslümanların Alman toplumuna daha iyi uyum sağlamalarının hedeflendiğini ifade eden Şavan, böylece devlet üniversitelerinde din ve bilim adamlarıyla imamların yetiştirileceğini kaydetti. Almanya'da ilk aşamada 2 ya da 3 üniversitede İslam derslerinin başlatılmasının öngörüldüğünü belirten Şavan, Almanya'da yaklaşık 4 milyon Müslüman yaşadığını, bu nedenle üniversitelerde İslam merkezlerinin kurulmasının uyum için önemli bir sinyal olacağını söyledi.
Ve çoluğuna çocuğuna, ailesine.
Almanya'da şimdiye kadar özellikle Münster Üniversitesi'nde pilot proje olarak çok az sayıda İslam öğretmeni yetiştiriliyor. Camilerde görev yapan imamların büyük bir bölümü Türkiye'den geldiği ve Almanca bilmediği için üniversitelerde İslam derslerinin yaygınlaştırılması isteniyor.